Bir son dakika haberiyle karşınızdayız. Konya simidine zam geldi. 80 gramı 1,75 kuruşa satılan Konya simidinin pazartesi gününden itibaren simit ve poğaça 2 liradan satılacak. Konya Esnaf Sanatkarlar Odaları Birliği'nin 04.03.2001 tarih 03 sayılı karar gereği Konya'da 1,75 liradan satılan sade simit ve poğaçanın fiyatı zamlanarak 2 liraya yükseldi. Konya Fırıncılar Odası 22 Mart 2001 Pazartesi gününden itibaren simit ve poğaça fiyatlarına %14 civarında fiyat düzenlemesi yaptı. Fiyatlardaki artışa gerekçe olarak susam, un, yağ ve girdi maliyetlerindeki yükseliş gerekçe gösterildi. İşte yeni fiyatlar listesi.